Evet, bugün biraz sevmediğin işte çalışmak meselesi üzerine konuşmak istiyorum. Ben hayatım boyunca sevmediğim işlerde çalıştım. Hatta bunu işlerin öncesine doğru da genişletiyorum. Hayatım boyunca sevmediğim işlerle uğraştım ben. İlkokulda, ortaokul, lise, üniversite seçimleri güya benim yapmış olduğum bölüm seçimi ve okul seçimi, güya benim yapmış olduğum üniversite ve daha sonraki yine bilerek ve isteyerek seçtiğim işlerimin hiçbirinde işe severek gitmedim. Okulda tek sevdiğim şey beden eğitimi ve teneffüslerdi. Teneffüsün böyle saniyesinin hesaplardık yani o zilin kaçta çalacağına dair. Böyle saniyesinin o zilin kaçta çalacağını hesaplayan çocuklar olarak koştura koştura merdivenlerden beşer altışar atlayarak basket oynamaya ya da futbol oynamaya koşturan çocuklar olarak tek yataktan böyle keyifle kalktığımız gün beden eğitimi günü olan çocuklar olarak hep duyduğumuz şey şuydu. Böyledir abi işte. Böyle. Hayat böyle yani gününün çok önemli bir kısmını feda etmen gerekiyor ki o teneffüs anları akşam belki şanslıysan ve biraz daha motiveysen sabahları senin olacak. Çok büyük bir kısmını feda etmen gerekiyor ama hayat böyledir. Ha, hayat öyle olur mu? Güle oynaya falan filan. Yani böyle bu toplum sesini kafamın bir kenarında hala duyuyorum yani. Hayat senin istediğin gibi olamaz yani. Böyle hayat sabah kalkarsın, akşam yatana kadar çok güzel olamaz. Olamaz yani. Böyle bir durumda zaten bu sevilmeyen işte çalışma problemi işle alakalı olmadığını görebiliyoruz. Bu genel olarak hayatın işte bana karşı olduğu, hayatın güzel olamayacağı inancına dayanıyor. Yani nasıl bir inanç var burada? Ben günün çok büyük bir kısmını feda etmeliyim ki böyle zorla ona böyle katlanmalıyım ki hayatın o günün kalan o küçük kısmı kazandığım parayla veya kazandığım zamanla iyi geçirmeye çalışayım. Aynı okulda teneffüsler ve dersler gibi. Günün içerisinde günün büyük bir bölümü okul, işte akşam ev veya ne yapacaksan gibi. Aynı şekilde iş. Genel olarak yıl böyle işte hafta yani 5 gün çalışacaksın, 2 gün tatil, orada kazandığını burada çıkarmaya çalışacaksın. Aman çok kötü geçti. 5 gün o 2 günü böyle şey yapacağım yani hiç uyumayacağım falan. Ya da işte izin aldım. İşten çıkacağım saat 5'te, akşamüstü yola koyulacağım. Gece uyumayacağım, orada varacağım falan. İşte dönüşte de tam böyle işin başlama saatinde geleceğim ki maksimum değerlendireyim. İşte hafta böyle, yıl böyle, aylar böyle, yıllar böyle. Hayat nasıl? İşte çok önemli bir büyük bölümünü hayatımın feda edeceğim. Sonra işte hayatımın son bölümünde de o fedakarlığımın karşılığında emekliliğimi yaşayabileceğim. Bize satılan mevzu bu. Biz de bunu satın aldık yani.
Kendime baktığımda, yani bu inancı biraz çok çok önemli bir inanç bu ya. Yani bunu kırmak için de çok uğraşıyorum. Ve bunu böyle kırabildiğim alanlarda önüme böyle açılan olasılıklar var. Yani ilk defa hayatın, dur lan hayat benim istediğim gibi, bana özel, benim istediğim gibi, böyle başka insanların görüşlerinden bağımsız yani. Toplumun görüşlerinden bile bağımsız. Toplumun görüşlerinden bu arada tamamen bağımsız olmayı bir şey olarak sunmuyorum yani. Çok önemli. Topluma bağlılığımız çok önemli. Ama topluma bağlılığımızın da hani bir dengesi var yani. Fazla bağlanırsak, çok az bağlanırsak ikisi de tehlikeli. Ama kendimiz için sadece bizim belirleyici olduğumuz bir vizyon da geliştirilebilir. Ve toplumun bizim için hayal ettiği şeyle kendimizin bizim için hayal ettiği şeye tarafsızca bakabiliriz yani. Bu işin içinde kendimiz de olmalıyız. Ve ben hayata kendi özümden, kendi geliştirmeye çalıştığım, hayat dur lan bana göre olursa nasıl olur diye bakmaya çalıştığımda açılan müthiş bir olasılık denizi var yani. Ha abi bunu bile yapabilirim. Ha bir dakika. Bunu bile yapabilirim. Bak şu an, düşün şu an bunu bile yapabilirim. Yani bu ilk bu arada şeyden başlıyor. Şu an işi bırakabilirim. Evet bir sürü şey olur yani sıkıntıya girerim, para kazanmam lazım, kazanamam. Belki işte evim kirası var bilmem ne falan filan. Bir sürü sıkıntıya girerim ama şu an bu benim gücüm dahilinde bunu yaparım. Bunu yapma belki bende bir heyecan hissettiriyor. Bir dakika o zaman nasıl çözebilirim bu problemi? Yani bir yerde yaşama, bir kira ödeme problemi başka nasıl çözebilirim? Hayat benim istediğim gibi olabilirden sonra o yöndeki problemleri görebilme ve o yöndeki problemleri gördükten sonra da mesela yine orada da yeni bir tuzak var. Abi kira ödeyeceğim ha o zaman dur işi bırakmayayım. Hemen oraya dönebilirsin. Yani beyin tekrardan o çok güçlü olan sosyokültürel hikayeyi kanıtlayıcı başka bir tuzağa, başka bir adıma, başka bir yol ayrımına dönebilir. Tamam bu var, o zaman işe geri döneyim. Ama orada da yine evet toplum bunu diyor. Yani şu ana kadar kültürel böyle bir yol var yani benim önümde. Bunu da yapabilirim. Bu benim özgürlüğüm yani. Ben gayet güzel bir şekilde tamam ben bunu kabul ediyorum yani. Hayatımın bu kısmını ben param için, işte kiram için, gideceğim tatiller için ben bu kısmını hayatımı feda ediyorum. Ki zaten birazdan dur ona sonra geleceğim. Neyse bu olasılıklar açılıyor insanın önünde. O zaman başka bir şekilde düşünmeye başlıyorsun. Ve buradaki sıkıntı şu. Mesela sevmediğim bir işte çalışıyor dese bana biri, ona şunu derim. Ben yani kendimde gördüğüm şey şu. Ben sevmediğim bir işte çalışıyordum ve işimin problem olduğunu düşünüyordum. Fakat mevzu daha kötü. Ben hayatımda herhangi bir şeyi sevemediğimi gördüm yani. Ben bu konuda bir dakika abi ben hayatımdaki sevmediğim iş problemini çözeceğim, farklı şekillerde ele alacağım diyerek farkındalığımı yükseltme yoluna girdiğimde bir dakika lan hayat benim istediğim gibi olabilir mi acaba? Olabilir diye diye bu olasılıkları görmeye başladığımda Farkındalık seviyem yükseldiğinde hayatımdaki problemin daha büyük olduğunu, daha tabana yayıldığını, çok daha güçlü inançlarım, çok daha güçlü limitleyici inançlarımın olduğunu fark ettim. Ve herhangi bir andan, bak işten demiyorum, andan keyif alamadığımı, bunun asıl problemin bu olduğunu gördüm. En sevdiğim şeyleri yaparken de çünkü gidip zaten yani ben 10 dakika teneffüste basketbol oynamaktan ne kadar zevk alabilirim? Dönüp 50 dakika hiç sevmediğim, neden orada olduğumu anlayamadığım, anlamlandıramadığım, sürekli olarak insanların bana neden 5'e gidiyorsun 6'ya geçmek için, neden ortaokula gidiyorsun liseye gitmek için, neden oraya gidiyorsun üniversite, üniversiteye niye gidiyorsun iş için, işe niye gidiyorsun emeklilik için, emeklilik yani ne oluyoruz abi? Ne oluyoruz yani? Bak bunu direkt bu arada yani boklamıyorum yani. Kendi deneyimimi anlatıyorum. Bu eskiden onu yapıyordum çünkü. Sanki bu kimse için hani çalışmayacakmış gibi oraya doğru gidiyordum. O da bence önemli bir olgunluk şeyi bence yani. Önemli bir olgunluk tuzağı. Ha bir şey böyle çok mantıklı geldiği anda evet abi herkes için böyle olmalı falan. Ben çok iyi biliyorum. Ya iyi niyetle yani bu arada. Ama cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşelidir. <laughs> Seviyorum o sözü ya. Bir de burada seçimler mevzusuna değinmek istiyorum. Yani şu da önemli bir adım bence. Yani ben seçiyorum abi bunu yapmayı. Seçiyorum ya. Bana bu iş sadece para vermiyor ki. Bana bu iş bir işte sosyal çevre veriyor. Arkadaşlarım oldu. Bak burada güzel güzel insanlar var. Şunlardan şunları öğreniyorum. Yani geleceğime baktığımda evet ekonomik olarak bu güvende olmak benim hoşuma gidiyor. Bu seçimi yapmak. Üstüne bir de mesela sevmediğim bir işte çalışıyorum ve bu problemi çözeceğim. Okey. İşi nasıl sevebilirim? Mesela onu düşünmeye başladıktan sonra işte benim kişiliğimde bazı zaten iş dışında da geliştirmek istediğim böyle yani şeyini hissettiğim, sızısını hissettiğim bazı açıklar var. Bunları nasıl geliştirebilirim? İşte biraz daha topluluk önünde veya böyle daha böyle ne derler? At stake şeylerin daha yüksek olduğu yerlerde yani. İşte ben arkadaş arasında sayayım, bir şeyler saydırayım, sallayayım. Çok fazla şey olmaz yani. En fazla ne diyorsun lan salak derler yani. Ama mesela iş ortamında diyelim böyle bir şey diyorsun. Orada bir şey var, anlaşma var. O düşebilir vesaire. Böyle hani ne derler ona ya? Bet yüksek yani. Oralarda da böyle güvenle konuşabilecek misin? Orada o güvenle konuşmak için ondan önce gereken işi yapabilecek misin? Veya işte ne bileyim sürekli senden yararlanmaya çalışan insanlar var değil mi iş hayatında? Onlar işte bu şekilde davrandıklarında sen eve gelip lan ne boktan bir işteyim Allah'ım keşke daha güzel bir işim olsa mı diyeceksin? Yoksa hani onunla Nasıl o problemi nasıl çözeceğine mi bakacaksın? Yani yine hayata bakış açısı olarak benim bazı problemlerim var ve onları çözeceğim mi diyeceksin? Yoksa benim bazı problemlerim var Allah kahretsin demeye mi gideceksin? Öyle yapmaya başladıktan sonra işte çok fazla overtime yapıyorduk. İşte biraz onları reddetmeye başladım. İşte birazcık daha mesela sesimi çıkarmaya başladım. Böyle sürekli o hayat bana karşı ve işte benim boktan bir işim var şeyinden biraz daha böyle dur ya hani ne bulabilirim yani hayatta bana keyif verecek ve benim hizmet edebileceğim ve oradan bir değer alabileceğim başka ne var? Yani bir hizmet vizyonuna geçiş. Nasıl sevebilirim? Hangi problemi nasıl çözebilirim? Kime nasıl destek olabilirim? Benden yararlanmaya çalışan insanlara karşı nasıl kendimi koruyabilirim? Nasıl sınır çekebilirim? Çünkü iş ortamı bir sürü başka, paradan başka bir sürü şey de geliştiren bir yer. Buralara odaklanmak bir adım olabilir. Çünkü kimin hangi seviyede, nerede bir akış yakalayabileceğini bilemiyoruz. Ama hayat bana karşı mevzusu işte o akmayan bir yer. Bu akıştan kastım da şu. İşte benim için bu bir süreliğine yararlı oldu yani. Ben kendim için orada çok önemli olduğunu düşündüğüm adımlar attım iş hayatı içerisinde. Ve gelişimimi gördüm orada yani hayata. Tamam ben işte boktan bir hayatım var, ne iğrenç deyip eve gelip yemek söyleyip Netflix tense eve gelip dur lan ben hani böyle bir şey oldu, şu şekilde davranayım yarın falan dediğim dönemler oldu. Benim için o da işi benim için sevdiğim bir yer haline getirmedi ama başkası için getirebilir. Bir de temel olarak yani bu sevmediğim bir işte çalışma meselesinin daha da herhalde dibindeki problem ben kimim sorusu. Ben kimim? Şu anda ben kimim? Şu anda ben kimim sorusunun cevabı şu an nasıl hissediyorum sorusunun içerisinde gizli aslında. Şu an nasıl hissediyorum? İşe gitmekten nasıl hissediyorum? İşe gitmeyi düşündüğümde bu hislerimin sebebi ne? Neyle karşılaşacağımı düşünüyorum? Neyi bekliyorum? Ne gibi anlarda işte içime kapanıyorum, üzülüyorum, tedirgin oluyorum? Ne gibi anlarda çeşitli olumlu hisler hissediyorum gibi. Yani burada bir sorgu da var yani. Ve şunun da bir olasılık olduğunu unutmamak lazım. Yani hiç önemli değil. Yani şu an ne kadar bir açıdan ne kadar önemliyse yani o parayı kazanmak, işte evinin kirasını ödemek, bir aile kurabilmek, bunun için gereken ekonomik güç, bunun için gereken statü, yani toplumsal şeylere uyum sağlayabilmek, insanlarla ortak paydalarda buluşup işte sosyal ilişkiler kurabilmek ne kadar önemli bak, ne kadar önemli. Yani böyle şey yani hayatta kalma meselesi, ölüm kalım meselesi. Ama bir yandan da hiç önemli değil. İkisinin de aynı anda doğru olduğu bir vizyon geliştirilebilir. Hiç önemli değil.
Gideceğim abi işte işime gideceğim, insanlara gülümseyeceğim. Ya. Kendime kahve alırken birine daha kahve alır götürürüm. Öbürüyle biraz futbol konuşurum. Sonra bakarsın derim ki ya abi şu işi böyle rölantide şöyle yalandan değil de dur bakayım ya. En iyi yapabileceğim şekilde denesem nasıl olur? Yani hayata böyle yani çok da önemli değil yani. Onu çok kötü yapsan da hiçbir bok olmaz. Ama çok iyi yapsan bir dene bakalım yani. Diyelim ki oradan kazandığın para bile hiç önemli olmasın. O vizyonu geliştirmeye çalışalım. Hiç önemli değil abi. Buradan kazandığın para hiç önemli değil. O zaman işe gitmenin tek nedeni o işi halletmek oluyor. Dur bakayım ya ben hiç öyle kendime işte ben yok CEO olacaktım gibi ya da işte girişimci olacaktım, ben sporcu olacaktım, şöyle dünyayı şey yapacaktım. Bu hayallerin hepsini bir bırak kenara. Ben şu anda bu işe giden orta seviye ya da giriş seviyesi bu rolü kabul etmiş bir insanım. Ben bu olsam ya, benim buradaki en iyi olsam ben nasıl, bugünüm nasıl geçerdi? Buradaki en kötü olsam da bu senin deneyin bu da olabilir. Ama dur bakayım yani ben buraya şu bana verilen işi para için değil, sadece o iş hallolsun diye en iyisini yapsam ne olurdu acaba? Ve daha sonra birileri bana para verse, aa <laughs> ne güzelmiş ya. Bunlar olasılıklar yani. Ve temelde hepimiz kendimiz için bu yolu çizeceğiz. Hepimiz için de bu yolu çizmenin bir açısı da bu vizyonu geliştirmek. Benim için bu vizyon bütün bu korku dolu işte işi bırakırsam para kazanamam, para kazanamazsam böyle o negatif spiralin içine düşer ve hayatım mahvolur, her şeyi kaybederim gibi bir şeyin veya işte statüyü kaybederim veya ne bileyim o tek yani şu ana kadar beni tek hayatta tutmuş olan şey olan o işte ay sonu yatan o para olmadığında işte ne olacak? O cesaret adımını atmak. İş orada da bitmiyor. İş hayatın kendin istediğin gibi olması için gereken adımları atmak, o seçimleri yapmak. Seçtiğin şey, çünkü bir nevi hepimiz kendi cehennemimizi seçiyoruz. Her yaptığımız seçimin içerisinde acı var. Hangi acıyı tercih ettiğimiz bizim irademize kalmış bir şey yani. Sen herkes gibi böyle hiçbir sevgi hissetmediğin, hiçbir şekilde böyle kendi içinden en ufak motivasyonu çıkaramadığın ama para kazandığın bir cehennemi mi seçeceksin? Yoksa daha az paraya sahip olduğun, belki işte istediğin şehirde yaşayamadığın, istediğini düşündüğün ya da standartları sağlayamadığın ama sabah kalkarken işte biraz daha heyecanlı olduğun bir cehennemi mi seçeceksin yani? Aynı şey kişisel gelişim için de geçerli. Sen şu ana kadar getirdiğin özelliklerinle, baş etme yöntemlerinle, işte sevmediğin işi ne bileyim overtime'da dışarıdan yemek söyleyerek baş ettin. İşte hiç ilişkin olmadı, porno izleyerek baş etmeye çalıştın. Yakın arkadaşlığın yok, bilmem ne yapmaya çalıştın, dizi izledin vesaire. Bu çerçevede bir hayat geliştirdin. Çevren buna göre şey yaptı. Yani sen şu anki çevrende böyle var oluyorsun. Sen bunun içerisinden çıkmak için en ufak bir vizyon kırılımı gerçekleştirdiğinde bu çevrende bir yıkım gerçekleşiyor. O cehennemi mi istiyorsun? Yoksa seni işte hayatın boyunca Bu aynı bu statüde tutacak, senin buradan çıkmana izin vermeyecek bu çevrede hayatına devam etmek istiyorsun. Hangi cehennemi seçiyorsun? Temel soru da bu herhalde. Hepimiz kendi zehrimizi içiyoruz. Evet. Bugünlük bu kadar herhalde ya. Ne diyorsunuz? Hadi.